Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh, Musâhabe üç. Beş vakit namazı ilk kılan peygamberler: Hazreti Adem, İbrahim, Yunus, İsa, Musa salavatullahi ve selamuhu aleyhim'den her biri beş vakit namazdan her birini ilk defa olarak kılmışlardır. Şerh-i Hidâye'de nakledildiğine göre en evvel sabah namazı kılan Adem aleyhisselam'dır. Cennetten arza hübutunda yeryüzünde akşam karanlığı olunca Adem aleyhisselam geceleyin havf-i şedid ile korktu. Bir taraftan da zelleden dolayı üç yüz yıl gözyaşı durmamış ağlamıştı. Fecr, şafak başlayınca zulmetten kurtulduğuna şükren lillahi teala iki rekat namaz kıldı. İşte sabah namazının iki rekat olarak farz kılınması bu hikmet üzerine olmuştur. En evvel dört rekat öğle namazı kılan İbrahim aleyhisselam'dır. Oğlu İsmail aleyhisselam zebihden kurtulup da cennetten kurban olarak koç ihsan buyurulduğuna ve Cenab-ı Hakk'ın razı olduğuna şükran olarak dört rekat öğle namazı kılmıştır. Biz Azimüşşan nida ettik, dedik ki, Ya İbrahim, muhakkak sen rüyayı tasdik ve rüyanın mukaddematına başlamakla emrimize imtisal ettin ve bizim rızamızı tahsil için gözün nuru oğlunu kurban etmeye razı oldun ve biz seni dostluk mertebesinde sabit kadem bulduk ve bizim emrimizi yerine getirmeye ihlas üzere çalışınca biz de sana ihsan ettik. Bizim sana ihsan ettiğimiz gibi cümle ehli ihsanı da böylece mükafatlandırırız. Şu emrolunan kurban meydanda bir iptiladır ve biz azimüşşan İsmail aleyhisselam bedelinde bir büyük koyunu fidye olarak verdik. Saffat suresi yüz dört yüz yedi buyurulmuştur. Belaya sabır ve meşakkate tahammül eden müminlere ve kezâlike teczil muhsinin tebşir-i sübhanesi buyurulmuştur. İkindi namazı en evvel Yunus aleyhisselam kılmıştır. Dört zulmetten kurtulduğuna şükren dört rekat kılmıştır. Zellenin zulmetinden, gecenin zulmetinden, suyun zulmetinden, batnı Hud zulmetinden. Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretleri kullarına bu hikmete binaen ikindi namazını dört rekat farz kılmıştır. Akşam namazını en evvel üç rekat kılan İsa aleyhisselam'dır. İsa aleyhisselam, Badel Mağrib şu hitabı celil buyurulduğunda kılmıştır.
Ey Meryem oğlu! Sen Nas'a beni ve validemi Allah'ın gayri mabud ittihaz edin dedin mi? Maide suresi yüz on altı. Gerek nefsinden ve gerekse validesinden uluhiyetin nefyi ve Hak Subhanehu ve Teala Hazretlerini isbat için üç rekat namaz kılmıştır ki Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretleri de bu hikmet üzerine üç rekat olarak akşam namazını farz kılmıştır. En evvel yatsı namazını dört rekat olarak Musa aleyhisselam kılmıştır ki bu hikmet üzerine yatsı namazı dört rekat olarak farz kılınmıştır. İşte Enbiya-i İzam salavatullahi teala ve selamuhu aleyhim ecmain hazaratı ahir hayatlarına kadar namaz kıldıkları gibi semadaki melekler de halk olunalıdan beri secde ve rükuda ve kimi kıyam ve kuutta layenkatı Halik Teala ve Tekaddes Hazretlerine ubudiyette devam edeceklerinden biz müminlerin de ölünceye kadar meleklerin her nevi ibadetini cami olan rükû ve secde ve sair rükünleri ile beraber namazımıza devam etmekliğimiz farzdır. Bunun hilafını iddia eden ya münkir ya münafık veya kafirdir. Seslendiren Abdullah Can.